Merhaba, PraPazar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hepsiburada anlaşmalı kargo ile siparişlerin kendi cariniz üzerinden gönderilebilmesi özelliğinden bahsediyor olacağım. Öncelikle mağazamızı eklemeliyiz. Pazar yerleri ve hepsiburada mağaza ekle butonunu kullanıyoruz. Ee, buradan mağaza alanı sizin kendi belirleyeceğiniz isimdir. Hepsiburada tarafından almış olduğunuz Merchant I D'yi ve kendi anlaşmam için kullanılacak kargo firmasını seçtikten sonra kaydet dediğiniz zaman mağazanızı bağlamış olacaksınız. Ee, bu özellik siparişler ekranında kullanılabilen bir özellik. Öncelikle eğer hepsiburada siparişlerinizi kendi cariniz ile gönderim sağlayacağınızı bildirmiş ve onay almışsanız kullanabileceğiniz bir özelliktir. Almış olduğunuz hepsiburada siparişlerinde uçak simgesi görüntülüyorsanız bu sipariş sizin kendi cariniz üzerinden, yani kendi anlaşmalı kargonuz ile, ile gönderebileceğinizi ifade etmektedir. Eğer uçak simgesi varsa siparişlerinizde bu siparişleriniz için üç noktaya tıklayarak anlaşmalı kargo diyebilirsiniz veya toplu işlemlerden toplu kar, anlaşmalı kargoya gönder yapabilirsiniz. Eğer uçak simgesi görmüyorsanız siparişlerinizde bu almış olduğunuz siparişteki ürün hepsiburadayla birebir olarak kendi cariniz üzerinden gönderimiyle alakalı herhangi bir anlaşma sağlamadığınızı ifade edecektir. Uçak simgesini gördüğünüz takdirde sistem üzerinden anlaşmalı kargoya gönder diyebilir ve sonraki işleyişinde onaylandı, kargolandı ve teslim edildi bilgisi sisteme otomatik olarak çekilecek ve hepsiburada tarafına da iletilecektir. Hepsiburada anlaşmalı kargo özelliğiyle anlatacaklarım sizlere şu anlık bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.